Bir gün yaşadık. Çok üzgünüz ve e, öfkeliyiz. Bu yaşananlarla ilgili de sizlerle duygu, düşüncelerimi ve e, partim adına bütün olan biteni de paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmiş olduğu Meclis Başkan Vekili'nin ilk haftasıydı, ilk günüydü, ilk görev haftasıydı. Ya bütün siyasi partiler ilk hafta olması hasebiyle e, mümkün olduğu kadar yapıcı, anlayışlı bir ortam olması için de salı gününden itibaren bir çaba içerisinde oldular. Biz de dahil ki kürsüye çıkan her milletvekilimiz yeni dönemde yeni seçilmiş olan başkana da hayırlı olsun dileklerini ilettiler. Bütün bu anlayışlara rağmen biz aynı tavrı tarafsız bir şekilde görevini yerine getirmesi gereken bir meclis başkan vekilini karşımızda göremedik. Elbette ki tecrübe gerektiren bir görevdir bu. Devlet adamlı makamıdır. Hazırlık gerektirir. Tüzüğe hakimiyet gerektirir. Gördüğümüz bir başka net somut durumda hiçbir hazırlığın, hiçbir çalışmanın, konuya hiçbir vakfiyetin, vukufiyetin olmadığını gördüğümüz bir günü biz geçirdik. Ne oldu dün? iki yüz on iki sıra sayılı kanunu görüşüyorduk. Bu kanunda tabii her zaman olduğu gibi takvime sıkıştırılmış bir süreç içerisinde işledi.